Haberin merkezi Değişim TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Urfa Değişim TV ana haber bülteni ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye genelinde akaryakıt fiyatlarındaki artışlar sürücü kurslarını da olumsuz etkiledi. Sürücü kursları 2024 yılı için ehliyet fiyatlarına zam yapılacağını belirterek sürücü adaylarına bu kez uyarılarda bulundu.
Daha sonra tam sağ yapacağız şimdi. Tam
Türkiye'de zam furyası devam ediyor.
dubamızı, şu arka dubamızı bu taraf değil, tam görüyoruz.
Şu an B sınıfı kurs parası 8.000.
Diğerlerinde fiyatlar ne durumda peki?
Diğerlerinden şu şekil. Mesela ağır vasıtalar C olsun D olsun. Fiyat aynı da kurs parası maliye biraz maliye farkı.
Hayatın her alanında yapılan zamlardan ehliyet kursları da nasibini aldı.
11.250. Tabii ağır vasıta 13.000'i buluyor. Yani bilmiyorum da şu şekil, yani kurs parası şu an 8.000 alıyoruz da yani onu en az 12.000 olması lazım. Bir de 1000 TL direksiyon harcı bir de
Ehliyet kurslarına önümüzdeki yılda dev zam gelmesi bekleniyor. Peki, ehliyet ücretlerine zam gelecek mi?
yani şu şekil mesela diye eğitim tabii kurs parasının yükü de çok ağır oldu. Mesela eskiden bir arabanın yakıtı günde bir araba 100 TL ile tamamlıyordu. Şu an en az 400-500 milyon. Yani biliyorsunuz yakıt
B sınıfı ehliyet kurs, harç ücreti dahil kaç liraya mal olacak?
kurslar da çok zor durumda. Yani 20 TL az varsa gene azdır. Ben bu şekilde söylüyorum.
Duba arasına girdi. Direksiyon sınavından korkulacak bir şey yok. Sadece teknik olarak
Sizler için hepsini derledik.
bu her arabada aynı. Ben Hyundai i20'de denedim bu şekilde. Clio'da denedim bu şekilde. Eski kasa i20'lerde denedim bu şekilde.
Yakıt artı bir de sigorta. Hocaların sigortası da çok. Neredeyse 5000'e yakın sigorta yatırıyoruz.
Kaç kişi
Sürücü kursu sahibi Sabri Gündoğdu Urfa Değişim muhabirlerine yaptığı açıklamada, ehliyet almak isteyenlerin 2024 yılında 20 bin lirayı gözden çıkarması gerektiğini söyledi.
Tekrardan ne kadar ücret vererek sınava girebiliyor tekrardan?
Şimdi yazılı 400 TL. Tabii ilk yazılı bize ait. Yazıda kaldığı zaman ikinci 400 TL yatırıyor. Direksiyonda 1250.
Şanlıurfa Valiliği ve Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü kentte sorun haline gelen yorgun mermi vakalarına dikkat çekmek için anlamlı bir film senaryosu hazırladı.
Tabii ya. Mustafa benim kardeşim sayılır. Geleceğim tabii.
Allah razı olsun kardeşim. Hadi kalk.
Kentte sorun haline gelen yorgun mermi vakalarına dikkat çekmek için Şanlıurfa Valiliği ile Şanlıurfa Emniyetinden anlamlı bir film senaryosu yapıldı.
Çantam yırtılmıştı diye en sevdiğim çantayı aldın mı?
Oğlum ben bugün çok yoruldum ya. Ama sana söz, o beğendiğin çantayı yarın sana alacağım. Tamam mı?
Hadi bırakın oynaşmayı da sofraya gelin, yemek hazır. Rabia kızım sofrayı ser.
Filmde, düğünde havaya ateş açan kişilerin sorumsuzluğu nedeniyle yaşanan trajedi, yorgun merminin ölümcül bir silah olabileceğini gözler önüne seriyor.
Hoş bulduk kızım. Hadi bunları götür. Hadi Ali. Sen de otur buraya.
Rabia kızım ekmekleri getir. Tamam hadi ne?
Filmde, yorgun merminin isabet ettiği çocuğun ölümünün ardından yaşanan acılar ve trajedi, izleyicilere çarpıcı bir şekilde anlatılıyor.
Çok seviyor.
Aslanım benim, aslanım. Kızım sen nasılsın?
İyiyim babacığım.
Okul nasıl gidiyor?
Güzel geçiyor.
Aferin benim kızım, aferin. He, hanım.
Filmin sonunda ise, yorgun merminin bir can kaybına neden olabileceğinin vurgulanarak, bu tür olayların önlenmesi için herkesin duyarlı olması gerektiği mesajı veriliyor.
Nasıl da babasını övüyor hele.
Kimin kızıymış? He? Benim biriciğim, bir tanem. Al bakalım hadi.
Özellikle düğün ve eğlencelerde kullanılan silahlardan çıkan yorgun mermilerin bilançosu her geçen gün ağırlaşıyor.
Bir şey de yemedim bugün. Sonra okulda acıkıyorsun. Bakayım. Ben sana şimdi bir ekmek arası yaptım. Tamam mı? Okulda yersin onu güzelce.
Son yıllarda Türkiye'nin birçok ilinde yorgun mermi nedeniyle yaralanma ve ölüm vakaları yaşanıyor.
Bunu yiyeceksin ama, tamam mı? Vallahi.
Anne, ben artık peşe gitmek istemiyorum. Babamın sevdiğim çantamı ne zaman alacak?
Oy canım oğlum benim. Allah'ın izniyle bugün baban alacak inşallah, tamam mı? Hadi bakalım.
Karaköprü Belediyesi kırsal mahallelerde deforme olmuş yolları sathi asfalt kaplama ile yenileyip kış aylarında vatandaşların yollarda sıkıntı yaşamamasının önüne geçiyor.
Karaköprü Belediyesi kırsal mahallelerde vatandaşlara kaliteli hizmet sunmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri mahallelerde deforme olmuş yollarda yol yenileme çalışması gerçekleştirirken, yolların daha uzun ömürlü olması için mahalle içi yollarda sathi asfalt kaplama çalışmasıyla yollar kış aylarına hazırlanıyor. İlçeye bağlı Küçükalanlı Kırsal Mahallesi'nde vatandaşların bozuk yollarda kış aylarında sorun yaşamaması için köy içi yollarda sathi asfalt kaplama işlemi yapılırken, mahalledeki vatandaşlar yenilenen yollarda konforlu bir şekilde seyahat edebilecek.
Şanlıurfa'da 11.236 litre sahte zeytinyağı ele geçirildi. Olayla ilgili ise bir şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, halk sağlığının korunması ve ruhsatsız sahte gıda üretiminin engellenmesi çerçevesinde sahte zeytinyağı üretimi ve depolanması yapıldığı belirlenen bir adrese operasyon düzenledi. Depoda yapılan aramada, 3400 çeşitli markalarda 5 litre teneke, ambalajlarda 11.236 litre sahte zeytinyağı, 3850 adet 1 litrelik şişe ile 11.000 adet 5 litrelik doluma hazır boş teneke ve dolum malzemeleri ele geçirildi. Olayda M.Y. adlı şahıs gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatları sonucu asfalt çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri öz kaynaklarıyla ilçenin dört bir tarafına hizmet götürmeye devam ediyor.
Yol medeniyettir, yol hayattır sözünü Harran'da yaptığı ulaşım yatırımlarıyla gerçekleştiren Harran Belediyesi ekipleri, Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un direktifleri doğrultusunda, kırsal mahallelerde mahalle içi asfalt sorununu çözüme kavuşturmaya devam ediyor.
Hayata geçirdiği ulaşım yatırımlarıyla adından sıkça söz ettiren ve birçok noktada çalışmalarını aralıksız sürdüren Harran Belediyesi, Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, on talimatlarıyla Kütüklü Mahallesi'nde mahalle içi asfalt serim çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor.
Bildiğiniz gibi Harran İlçe Belediyesi olarak mahalle içi asfalt serim çalışmalarımız sürekli gece gündüz demeden devam ediyor. Üretken belediyecilik anlayışıyla, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla Harran'ımızın her bir metrekaresine Harran Belediyesi olarak ulaşmaya çalışıyoruz. Eğitimde, sağlıkta, kültürde, ulaşımda, enerjide Harran'ımıza elimizin değmediği, elini sıkmadığımız vatandaşımız, hizmeti ulaştırmadığımız mahallemiz.
Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde kano havuzuna düşen köpek itfaiye ekipleri tarafından işte böyle kurtarıldı.
Olay, Şanlıurfa'nın Bozova ilçesindeki Atatürk Baraj Gölü kıyısında yeni yapılan Su Sporları Merkezi'nin inşaat halindeki ana binasında yaşandı. Bina içerisinde sporcuların antrenmanlarını gerçekleştirebilmeleri için yapılan boş havuza bir köpeğin düştüğünü gören görevliler, durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri, merdiven yardımıyla havuza indi. Köpeği yakalamayı başaran ekipler, dışarı çıkartarak tekrar salıverdi.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde polis tarafından son birkaç ayda gerçekleştirilen yoğun denetimler sonrası 687 sürücüye 1 milyon 875 lira para cezası kesilirken 18'i çalıntı, 35'i şasisi kazınmış olmak üzere toplam 35 motosiklet ele geçirildi.
Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri motosikletler üzerinde yoğun denetimler gerçekleştiriyor. Son birkaç ayda gerçekleştirilen denetimlerde 2276 motosiklet durdurularak kontrolleri gerçekleştirildi. Yapılan kontrollerde evrakları eksik olan ve kusurlu bir şekilde trafiğe çıkan 687 motosiklet sürücüsüne toplam 1.875.000 lira para cezası kesildi. Uygulamada 19'u çalıntı, 35 tanesinin ise şasisi kazınmış olmak üzere 53 motosiklete el konulurken toplamda ise 209 motosiklet trafikten men edildi. Uygulamalar ilçedeki trafik akışını rahatlatırken asayişin sağlanmasına da büyük katkı sunuyor.
Evet değerli izleyenler, şimdi de 23 Kasım Perşembe günü Urfa Değişim Gazetesi ile devam ediyoruz bültenimizi. Urfa Değişim Bülteni Gazetesi'nde ehliyet fiyatlarına zam furyası demiş. Tabi uzmanlar sürücü kursları 2024'te ehliyet fiyatlarının daha doğrusu ehliyet almayı düşünen sürücülerin 20 bin Türk lirasını gözden çıkarması gerektiğini söylüyor. AK Parti'den merkez ilçeler ilçe başkan adayları belli oldu diye biliyorsunuz 31 Mart yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Dün başvuruların son günüydü ve ilçe ilçe muhabir arkadaşlarımız hepsini ele aldı. Hangi ilçeden kaç başvuru var, hangi ilçeden kimler aday, onları ele almışlar. Deprem konutlarında son durum gelişmesi var. Urfalıların yatırım aracı tarihi rekor kırdı.
Tabii altında gün geçtikçe üst üste zamlar ve üst üste rekorlar geliyor. 46 kilogram uyuşturucu yakalandığı haberi, Hilvan'da ilk kez ekilen turşuluk ürünler verimiyle yüzleri güldürdü haberi. Pankreas kanserinde erken tanı hayat kurtarır haberi yer alıyor. Sanayi, ihracat ve ticaret, hizmet sektörlerinde istihdam arttı haberine yer verilmiş. Bakan Şimşek'ten döviz açıklaması. Zincirleme trafik kazasında 4 kişi yaralandı ve Mustafa Yavuz Karaköprü'den aday adayı oldu. Şanlıurfa İl Genel Meclisi eski başkanı Mustafa Yavuz, Karaköprü Belediye Başkan aday adayı oldu diyerekten bültenimizi bitiriyorum. Evet değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde tekrardan sizlerle birlikte görüşünceye dek hoşçakalın.